Merhaba sevgili Burç TV takipçileri. 2019 yılının son ayına geçerken burçlarımızı tarot kartları yardımıyla birlikte değerlendireceğiz ve balık burçlarından başlamak istiyorum. Sevgili balık burçlarımızın duygusal hayatlarına baktığım zaman öncelikle bekar balıklardan başlamak istiyorum. Bu aralar biraz kendimizi yalnız hissedeceğimiz bir süreç. Özellikle ilişkilerimizde kendimizi sorgulayacağımız, neden hayatımızda biri yok diye depresifleşebileceğimiz bir dönem. Fakat Aralık ayında kartlar bize müjde veriyor ve yeni insanlarla tanışmak için hazır olduğumuzu gösteriyor. Ama fazla hazırız. Buna da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Bir ilişki ihtiyacı ve isteği içindeyken çevremizde özellikle Aralık ayı bize bereketiyle geliyor ve yeni insanlarla tanışmamız için çok güzel bir süreç olduğunu gösteriyor. Fakat dediğim gibi bu yeni bir ilişkiye başlama heyecanı içerisindeyken de bu insanları bir anda hayatımıza almak konusunda acele etmeyelim. Çünkü yani tanımadan, özellikle Aralık ayında tanıyalım, sonrasında karar verelim. Anında sadece biz birileri hayatımızda olsun diye insanları paldır küldür hayatımıza alma ihtimalimiz yüksek. Bu da hem bizim hem de karşı taraf için hüsranla sonuçlanabilecek ilişkilere başlamamızı öngörüyor. Bunun haricinde şöyle bir şey söyleyeceğim. Geçmişte bağlı olduğumuz bazı enerjiler, duygusal anlamda unutamadığımız, hatta takıntı yaptığımız bazı insanlardan da gelecek haberler var. Bunları biz her ne kadar geçmişe attığımızı, artık bir şey hissetmediğimizi, düşünmediğimizi zannetsek de Aralık ayının özellikle ikinci haftasından sonra karşımıza gelen haberlerle birlikte birazcık panikleyip hala bu insanlara karşı bir şeyler hissedip hissetmediğimizi kendimizi hissedip hissetmediğimiz konusunda kendimizi sorgulayabiliriz. Ve bu insanlardan bir de alacak olduğumuz gayet reel haberler de var. Bunlar mesajlar olabilirler, direkt bizimle karşılaşmaları olabilir. Ama kartlar geçmişteki insanların geçmişte kalması gerektiğini, özellikle Aralık sürecinde onların da kararlı bir şekilde bize dönüş yapmayacaklarını, hani ufak tefek aramızda konuşmalar, iletişimler geçse bile bir süreliğine tekrardan ortadan kaybolabileceklerini gösteriyor. Aralıktan sonraki süreçte aslında Ocak ve Şubat'ta tekrardan geçmişten gelen enerjilere açık olduğumuzu ve bunları değerlendirmek için doğru bir zaman olduğunu söyleyebilirim.
Bu aralar her şeyi aslında yoğun yaşayacağız sevgili balıklar. Öfkemizi de, aşkımızı da, üzüntülerimizi de. Bu yüzden ani tepkilerden ve patlamalardan kaçınalım. İyice içimize dönüp sakinleşerek kararlarımızı verelim. Özellikle ikili ilişkilerimizde kırıcı olmaktan kaçınalım. Çünkü biraz fazla hassas olduğumuz için tepkilerimiz de yoğun olacak gibi gözüküyor. Artık bekar balıklar için özellikle hani aile kurma, çocuk isteği, aile olmak, aileyle daha fazla vakit geçirmek gibi ailevi değerler daha önem kazanacak. Bu da sizi gene duygusallaştıracak. Aslında ciddi anlamda duygularınızın yoğun olacağı ve hani içsel anlamda böyle kendinizle alakalı sorgulamalarda bulunacağınız bir dönem. Ama gene diyorum, yani aslında Aralık ayında aşk anlamında tohumlar atılabilir ama ilişkilerin gelişmesi açısından doğru bir süreç Aralık değil. Aralık'ta tanıma süreci olmalı diyorum. İş hayatınıza geldiğim zaman da iş hayatında bir adalet takıntısı başvurabilir, baş gösterebilir. Sürekli olarak birlikte çalıştığınız insanların, yöneticilerinizin size karşı adil olup olmadıklarını değerlendirebilirsiniz. Bir sorgulayabilirsiniz. Aşırı bir yoğunlaşma söz konusu. Özellikle aralığın ikinci haftasından sonra hiçbir şeye yetişemiyor olmakla şikayetçi olabilirsiniz. Fakat bu yoğunluk da sizin için iyi olacak ve kendinizi gösterme açısından özellikle güzel bir dönem olacağını gösteriyor. Bununla birlikte ekip çalışmaları yapmanız gereken bir dönem olacak ve bu ekip arasında da kendinizle alakalı güzel şeyler keşfedeceksiniz. İnsanlardan olumlu dönüşler alacaksınız ve yani kendinizi gösterip başarılı da olabileceğiniz bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ben Aralık ayında özellikle grup çalışmalarından ve iş yoğunluğundan alnınızın akıyla çıkacağınıza inanıyorum. Çünkü özellikle güneş kartı sizin için iş anlamında çok ciddi başarılar ve olumlu eleştiriler alacağınız bir süreç olduğunu gösteriyor. Aralık ayının yarısından sonrasında ise önümüzdeki aylardaki başarınızla alakalı, terfilerinizle alakalı ve maaş durumlarınızla alakalı iyi haberler alacaksınız. Belki bu bir eylem olmayacak ama sonuç olarak sizinle alakalı gelişmelerin habercisi olacak ve sizi sevindirecek bir durum gibi gözüküyor. Maddi durumunuz Aralık itibarıyla yükselişe geçiyor. Harcamalarınıza dikkat etmenize çok da gerek olmayacak ama tabii ki harcamalara dikkat edin. Fakat hani bazı borçlarınız bitebilir, bazı ödemeleriniz bitebilir ve bununla birlikte paranızın hem bereketli olacağı hem de elinizde daha önceki aylara göre daha fazla para tutabileceğiniz bir dönem olacak olarak gözüküyor. Eğitim almak açısından ya da kendinizi eğitmek için uğraşacağınız, en azından kararlar alacağınız bir dönem olacak. Yarım bıraktığınız okullara devam etmek kararı alabilirsiniz ya da çeşitli kurs, seminerlere kayıtlar yaptırabilir gibi gözüküyorsunuz. Balık burçları özellikle 2020 yılında kendini geliştirmeye, kişisel gelişimlerine çok fazla önem verecekler. Bunların kararını da Aralık ayında alacak gibi gözüküyorlar. Sosyal hayatınızda daha fazla arkadaşlarınızla vakit geçirmenizi önerebilirim. Birazcık hem iş yoğunluğu hem de duygusal anlamdaki hassasiyetiniz yüzünden sosyal ortamınızdan uzaklaşmış ve birazcık arkadaşlarınıza sırt dönmüş olabilirsiniz. Ama olumsuz bir kırgınlık gözükmüyorum. Bekleniyorsunuz sevdikleriniz tarafından ve daha çok insan içine karışıp daha fazla sosyalleşmenizi öneriyor kartlar. Bunun haricinde de şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizlerle alakalı olarak aşk hayatınızda yeni gelişmeler olacağının habercisi. Yani Aralık ayındaki bu hazırlanmalardan sonrasında ben Aralık ayını hazırlık süreci diyorum balıklar için ve 2020'nin ilk 3 ayında çok ciddi ilişkilere yelken açacaklarını ve artık hani hayatlarıyla alakalı olarak güzel kararlar alacaklarına inanıyorum. Yani duygusal hayatlarında. Bu arada çift olan balıklardan hiç bahsetmedik. Çift olan balıklara baktığım zaman aslında partnerleriyle daha uyumlu, daha tutkulu, daha keyifli bir dönem. Birlikte güzel minik kaçamak tatil planları yapabilecekleri, hani karşısındaki insanı memnun etmek için birazcık daha fazla çaba harcayıp ama karşılığını da görecekleri bir süreç olacak. Yani evli balıklar ve işte partneri olan balıklar için aslında son derece keyifli ve güzel bir süreç gibi gözüküyor. Ve yani partnerleriniz sizi daha alımlı, daha hoş görmeye başlayacaklar Aralık ayında. Sağlık durumuna geldiğim zaman da sağlık durumunuz son derece iyi gözüküyor sevgili balıklar. Sadece mide ve karınla alakalı ufak tefek sorunlar yaşayabilir gibi gözüküyorsunuz. Bunun haricinde bağışıklığınızın aslında kuvvetli olduğu, hastalanmaktan uzak olacağınız güzel bir ay olacak Aralık ayı. Ve Ve sağlığınızla da ilgileneceksiniz. Sağlık konusu birinci önceliklerinizden biri olacak. Aralık ayının yorumu bu sevgili balık burçları. Teşekkür ediyorum. Güzel bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum sevgiler.